Bu dersimizde Photoshop programının performans ayarlarını değiştirmeyi öğreneceğiz. Bu işlem için Edit menüsünden Preferences ve Performance'ı seçelim. Açılan iletişim penceresi üzerinde bazı ayarları değiştirerek programın bilgisayarınızda maksimum performans göstermesini sağlayabilirsiniz. Scratch Disk bölümünde boş alanı daha fazla olan Hard Disk bölümünü seçelim. Standart olarak gelen yüzde altmışlık RAM değerini beşer beşer artırarak minimum artırma miktarı ile maksimum performansı yakalamaya çalışabiliriz. Bu ayarı her değiştirdiğimizde programı kapatıp açmamız gerektiğini de unutmamalıyız. History Cache bölümünde geri alma özelliği ne kadar az ise program o kadar az RAM kullanacağından hızı da aynı oranda artacaktır. Cache miktarını da çalıştığımız resimlerin boyutuna göre ayarlamak programın performansını artırabilir. Eğer küçük resimlerle çalışıyorsak cache miktarını bir ya da iki olarak, büyük resimlerle çalışıyorsak dört ve üzerindeki değerler olarak ayarlamamız daha uygun olur. Bir de Layer paletinin yan tarafındaki menüden Panel Options seçeneği üzerinde yapacağımız küçük bir değişiklik işimize yarayabilir. Açılan pencereden en ufak ön izleme boyutunu ya da None seçeneğini seçerek onaylayalım. Bütün bu değişiklikler sayesinde Photoshop programının bilgisayarınızda maksimum performans göstermesini sağlayabilirsiniz. Özlem Temelli.